Arkadaşlar şey kaldığımız yerden devam ediyoruz da ben o video şey bir şey olmuştu da bir sıkıntı. O yüzden kapattım. Özür dilerim yani. O video yani boş ver. Aa, daha demin şuna çok korktum. Gerçek bamban zannettim arkadaşlar. Neyse biz şimdi bizim arkadaşı kardeşi. Bunu ben mi getirdim? Evet ben getirdim. Bunu ben getirmiş olmalıyım. Ben getirdim. Hadi. Evet gel bakayım. Kır beni. Kır beni be. Bak bu niye? Yine nerede bu? Gerçek bir ses. Neredesin? Oh ödüm kopardın. Oh annemi kopardın. Gel bakayım. Ben bas ben hep yanlış. Hoş geldin Necmiye. Ben senin için bir daha basayım. Aferin sana Necmiye. Şunu alalım arkadaşlar. Uçan bir. Bu İngilizce değil mi? İngilizcesi okuyayım. Distractions at traction at at bir.